Merhaba, bugün sizinle konuşmak istediğim konu kaprisli kadınlar ya da diğer bir tabirle trip atan kadınlar. Bu konuyla ilgili söylemek istediklerim var. Şimdi kaprisli kadınlar ikiye ayrılırlar. Bir tanesi ve birincisi daha doğrusu doğası gereği, karakteri gereği e, zaten bu yapıda olan kadınlar. Yani böyle tür ilişkilere girmek ya da böyle tür insanlar size zaten hoşunuza gitmiyorsa, aykırıysa bu tür insanlar seçmek baştan bir hata olmuş olur. İkinci tür ise asıl benim size anlatmak istediğim tür ise sizin yaptığınız hata, davranışlarınızdaki hatanız ya da yanlış enerjiniz sonucu bu şekilde bürünen kadınlar. Böyle kaprisli kadınlar. Bunlar şu sebeple kaprisli kadın haline dönüşüyorlar ya da siz biz yani siz bunları daha sonra böyle fark ediyorsunuz. Hayatınızın merkezine koyduğunuzda bu kadınları. Sanki başka hiçbir kadın yokmuş ya da siz başka hiçbir kadınla olamayacakmışsınız gibi. Ya da e, biraz biraz aviyane tamir olacak ama sanki yani açmışsınız gibi çok böyle önemseyip her dediğine evet her küstüğünde huysuzluk çıkarttığında evet veyahut da siz alttan alırsanız. Ee, Hayır demezsiniz daha doğrusu yani uzun lafın kısası siz hayır demeyi bilmez iseniz sürekli alttan almaya devam ederseniz böyle kadınlar ne yazık ki kapris yaparak çünkü zaten ilişkiye koyacak başka bir şeyleri yoktur onların. Siz onları e, ilişki içinde e, şöyle söyleyeceğim tembel bir bir insan haline getiriyorsunuz çünkü siz emek veren sizsiniz ilişkiye. Hep emek veriyorsunuz, hep alttan alıyorsunuz. Ben şunu demek istemiyorum. Yani bir ilişki sırasında ufak tefek huzursuzluklar ya da yanlış anlaşılmalar sonucu bir taraftan bir taraf daha olgun davranıp alttan alabilir. Ama bu bütün ilişki boyunca hep sizin alttan almanız ya da siz onu üzgün gördüğünüzde surat asıp bir şey elde etmek istediğinde daha doğrusu siz böyle size böyle hareketler yaptığında siz hep gidip de ne oldu falan dediğinizde Genelde zaten o anda kadın bütün e, geçmişe dair ne biriktirmesi hepsini çözülür ve burnunuzdan getirir. Gerçi böyle kadınlar genelde ilişkiyi bitiren, ilişkiyi e, yok eden türdeki kadınlardır. Kapris yapmak, yani ilişki boyunca hep kapris yap, hep trip atmak. E, ilişkiye ne yazık ki büyük zarar verir. Çoğu bunu zaten anlamaz. Çoğu da erkeklerin böyle hep sürekli... E, alttan almaları sonucu ilişki böyle uzar gider, ta ki e, bir noktada artık tak edene kadar. Benim size söylemek istediğim şey, hayatınızda e, birisini çok seviyor olabilirsiniz, çok değer veriyor olabilirsiniz, ilişkinizde belki de ileriye dönük e, ne bileyim evlilik yolunda gidiyor olabilir. Ama hayır diyebilmelisiniz, hayır diyebilmelisiniz ya da her seferinde küsüp surat astığı zaman istediğini sadece size kendi yokluğuyla ver e, ist, yaptırabildiği zaman, şöyle demek istiyorum şurada. Biraz evvel söylediğim ilişkiye koyabilecek herhangi bir e, bir bir şeysi yok. Sadece kendi güzelliği, kendi varlığıyla bunları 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 yapmazsan beni bir daha göremezsin. Ben yokum. Sadece böyle bu şekilde tehditlerle sizi. ...yönlendirmesine izin vermemelisiniz. Sizi manipüle etmesine izin vermemelisiniz. Gerekli noktada hayır diyebilmelisiniz. Ben bunu istemiyorum diyebilmelisiniz. Ya da hayatınızda sadece o varmış gibi davranmamalısınız. Kendi hayatınızın başka evreleri olabilir. Bunu ona hissettirmelisiniz. Bunlar sonucunda genelde kadınlar kaprisli oluyorlar. Çünkü farkındalar. Sizi bir şekilde manipüle ediyor. Geçici huzursuzluklar... Geçici hevesler çıkartıp kapris yaparak istediğini elde edebildiğini e, ispatlamış oluyorsunuz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım videomu beğendiniz. Videomu likelamayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Bay bay.